Arif, Hüseyin, Ulaş, kurtuluşa kadar savaş!
Anısı mücadelemize yapıyor.
Bir devrimciyi anarken, bir devrimciyi anlatırken aslında biz devrimci mücadeleyi, devrimi anlatıyoruz. Bugün burada Nasuh abinin mezar başında ne söylersek, ne konuşsak hepsi biraz eksik kalacak. Çünkü onun öyküsü tam da bahsettiğim gibi devrimin öyküsünden ayrı düşünülebilecek bir öykü değildi. Dolayısıyla Nasuh Mitap dendiğinde mutlaka devrim, mutlaka devrimci yol akıllara gelecektir. Tıpkı devrim ve devrimci yol dendiği zaman Nasuh Mitap'ın akıllara geleceği gibi. O tereddüt zamanlarında tereddütsüz bir güven, kararsızlık zamanlarında güçlü bir kararlılık abidesi olarak hareket etti. Her zaman devrimci mücadelenin içinde müthiş bir bilinç, müthiş bir kararlılık, müthiş bir inançla yer aldı. Onu ancak ve ancak bu nedenle devrimden kopartmadan, devrimci yoldan kopartmadan ancak devrimle ve devrimci yolla anabiliriz. Onu ancak devrimci mücadeleyle anabiliriz. Bu Nasuh Mitap'ı anarken bunu beynimize, bilincimize, kalbimize yazarak ona söz vererek sürdürüyoruz. Biz Nasuh Mitap'ı devrimci mücadelede anacağız. Biz Nasuh Mitap'ın devrimci yolundan yürüyüp zaferi mutlaka kazanacağız.
Nasuh'a sözümüz devrim olacak.
Nasuh'a sözümüz devrim olacak. Nasuh'a sözümüz devrim olacak.
Konuşma yapacak kendisi aktifti ve SBF'derdi.
Nasuh abinin dostları, yoldaşları, hepiniz hoş geldiniz. Nasuh abi hayatın her alanında, ülkenin her bir noktasında elimizin olması gerekir derdi. Bugün burada ülkenin her bir tarafından gelen dostlar, onun elinin ülkenin her tarafına, hayatın her alanına uzandığının bir göstergesi. Nasuh abiyle bizim yollarımız 1974 yılında kesişti. Cezaevinden çıktıktan sonra Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne geldiğinde faşist saldırıların yoğunlaştığı bir dönemde bizler onun yokluğunda, onların yokluğunda ne yapacağımızı çok fazla bilemiyorduk. Mücadele ediyorduk ama bir yolumuz, bir şeyimiz çok sağlıklı gitmiyordu. Nasuh abi geldiğinde bizim yolumuzu aydınlattı. Tıpkı bir kutup yıldızı gibi, bir öğretmen gibi bize devrimciliğin ne olduğunu, devrimcilerin ne yapması gerektiğini öğretti.
Mezar taşında yazan devrimcilik insanın insanlığa sahip çıkmasıdır sözü aslında onun bize ilk öğrettiklerinden birisidir. Şunu diyordu: İnsan olmak, öncelikle iyi bir insan olmak, devrimci olmakla mümkündür. Devrimci olmak için de mutlaka iyi bir insan olmak gerekiyor. Önce bunu öğreneceğiz. Ardından devrimci mücadeleyi nasıl yapacağız? Hangi ideolojiye göre, hangi çerçevede yapacağız? Mücadele tarzımız ne olacak? Örgütlenme anlayışımız ne olacak? Bunları en basit şekilde ama her birimizin zihnine kazıyarak öğretti bize. Tabii bu sadece sözlü olacak bir şey değildi. Mücadelenin her alanında Nasuh abiyi mücadelenin en önünde görebilirdiniz. İşte bu da önder olmanın gereği. Aslında Türkiye Devrimci Hareketi'nin en büyük önderlerinden birisidir Nasuh Mitap. Fakat eksik olan bir şeyimiz var. Eksik olan bir şeyimiz var. Nasuh abinin yaşantısı, düşünceleri, mücadele anlayışı, bütün bunları yazdıkları var, söyledikleri var. Bunları bir şekilde tekrar bir ortaya çıkartılması gerekiyor. Bunların araştırılması gerekiyor. Benim dileğim en kısa sürede böyle bir çalışma başlatılır. Çünkü gelecek kuşaklara bırakılacak en önemli miraslardan birisi odur. Çünkü ölümünden bir ay önce söylediği bir şey vardı. Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasi durumu anlatmıştı. Siyasal gericiliğin nasıl adım adım nerelere gittiğini anlatmıştı ve maalesef bugünleri o günden öngörmüştü, anlatmıştı Nasuh abi. Tabii bunları anlayabilmek için, bunları analiz edebilmek için ve buna uygun bir mücadele biçimi, yeni bir mücadele biçimi oluşturmak için. Çünkü onlar 12 Mart'tan sonra yeni koşullara göre yeni bir mücadele biçimi oluşturmuşlardı. Şimdi onları yapabilmek için Nasuh abinin düşüncesini, yaşantısını tekrar araştırılması ve genç kuşaklara aktarılması gerektiğini düşünüyorum. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Nasuh abiyi hiçbir zaman unutmayacağız. Sağ olun, var olun.
Nasuh'a sözümüz devrim olacak.
Nasuh'a sözümüz devrim olacak. Nasuh'a sözümüz devrim olacak.
Anısı mücadelemize yapıyoruz.